Evet arkadaşlar, İnebolu'ya girmiş durumdayız. İnebolu il sınırları içine girdik. Tabii her yerde muazzam bir yol çalışması var. Yollar çok güzel olmuş. Gerilerde çok güzel yapılan yollar var. Dere ıslah çalışması var. O yüzden yol buradan verilmiş. Aslında şu geriden, ileriden de öbür taraftan gidiliyordu. Karşı taraftan. Şimdi İstanbul'a dönüş tarafını gidiş geliş yapmışlar.
Nasıl edeyim? Çok da güzel değilsin. Gönlümü nasıl edeyim? Gönlümü nasıl edeyim?
Yüreğim, ruhum aşkında, senden asla vazgeçmediler. Giderek daha da zoruma, giderek aradım seni ben başka bul, başka sev ne demek? Bugün sevmeyi bilmeyen herkes karşıma geçip vazgeç dediler. Bence deliler. Giderek daha da zoruma, giderek aradım seni ben başka bul, başka sev ne demek?
İnebolu Stadyumu.
Bugün ölmeyi bilmeyen herkes karşıma geçip bitti dediler.
dokuz Haziran stadıymış.
Bence deliler.
Otoparklar gene full çakıldı, dolu her tarafı ya. Şuraya bak ya. Aracı bir yere bırakmamız lazım ama nereye bırakacağız? Bakalım. Şuraya bir girelim bakalım. Var mı yer?
Sensiz geceler, şarkılar, zor dinlemeler. Yerini
Ulan bu küçücük ilçede ne kadar insan var arkadaş ya.
bana hiçbir şey
Maşallah ya. Şuraya bak usta ya. Her yer dolu ya.
Benden
Vay anasını ya.
Bende batık, kalpte gemiler. Yüreğim, ruhum aşkında,
Şöyle mi durayım ha, böyle durayım bari.
vazgeçmediler.
Böyle duralım. Evet. Ya da dönelim.
Giderek zoruma, giderek aradım
Böyle duralım. Yani ucuna geldik yani ya.
başka sev ne demek? Bugün sevmeyi bilmeyen herkes karşıma geçip vazgeç dediler. Bence deliler. Giderek daha da zoruma, giderek aradım seni ben başka bul, başka sev ne demek? Bugün ölmeyi bilmeyen herkes karşıma geçip bitti dediler. Bence deliler.
Arkadaşlar şu anda İnebolu'ya indik. Şimdi biraz da dışarıdan çekim yapacağım. Şu gözlüğümü alayım. Fena güneş var.
Evet. Meşhur selin gelip her tarafı mahvettiği dere burası. Ay maşallah, adam araba yıkama sayıyor müşteri. yedi tane araba var diyor sırada. Şimdi bugün günlerden cuma. Yarın buranın pazarı, cumartesi günü ve salı günleri. Yarın burası inanılmaz derecede kalabalık olur. Dereyi ne kadar genişlettiler. Normalde buralara araba park ediliyordu. Çadırlar kuruluyordu. Halk pazarı vardı küçük küçük buralarda. Dereyi genişlettiler, kaldırdılar onları. Ama doğal olan da bu.
Evet, sarımsakların fiyatlarına bir bakalım. seksen, yetmiş, altmış. Şu duble sarımsak büyük ihtimal yüz lira bunun kilosu. seksenlik de güzel. Evet, fasulyenin maşallah var. Çok güzel. Teyze ne kadar fasulyen?
Akıllı bu
Fasulye ne kadar?
Fasulye altmış lira.
altmış lira.
yüz lira.
İncir yüz lira.
İncir yüz lira. Evet, şimdi geldi toplandı. Abi gözüm olan şey olarsa.
Duydunuz arkadaşlar. İncir yüz lira. Fasulye altmış lira. Ne diyeyim ben anlamadım. Şey bu işten bir şey anlamadım. Neyse şimdilik bu videomuz bu kadar.